Evet. Şimdi <clears throat> dört modülden bahsedeceğiz bugün. İçerik, içerik program hakkında bölümü, başlangıç işlemleri, stratejik planlama ve ana sayfa işlemleri olmak üzere dört tane ayrı e, modüle ayırmış olacağım. E, bu dört modülün detaylarına girerek e, hepsini anlatmaya çalışacağım. Öncelikli olarak program hakkında bölümünde programın amacı, tarihçesi, temel fonksiyonları ve geliştirmesi planlanan e, üzerinde çalıştığımız şu anda fonksiyonlardan bahsedeceğim. Programımızın amacı, yani bizim bu programda e, hedeflediğimiz konu, Deploy stratejide şirketlerin kurumsal altyapılarını güçlendirmek için tasarlanmış bir iş zekası programı olarak bunu e, yürütmeye çalışıyoruz. E, dolayısıyla bu iş zekası programı e, kuruluşların uzun vadede stratejileri doğrultusunda oluşturulan hedeflerin, yani yukarıdan oluşturulan vizyon e, doğrultusunda, ki bunu biz on yıllık bir vizyon çerçevesinde yapıyoruz. Oluşturulan hedeflerin, ana stratejik hedeflerin organizasyonun derinliklerine kadar indirgenmesi ve sistematik olarak çalışanların aynı sürece, aynı hedefe align olması ya da aynı sürece odaklanmasını, yönlenmesini sağlamaya çalışıyoruz. Buradaki amacımız bu. Deploy stratejideki yaptığımız faaliyetlerde bunu hedefliyor bizim için. Organizasyonumuzun aynı hedefe align olması, aynı hedefe hizalanması için yürütülen bir program. Sadece tabii bu amaçla hazırlanmış bir program değil ama ana hedefimiz bu. Bununla yola çıktık biz ve tabii e, bu da temel e, faaliyet olarak, temel amaç olarak da yürütülüyor. iki bin on iki ile iki bin on yedi yılları arasında InoPro diye bir yazılımımız vardı. Bu yazılımın üzerinde biz çok uğraştık. Orada da stratejik planlama faaliyetleri vardı. Daha çok InoPro proje yönetimine yönelik bir program içeriğine sahipti. Hala da öyle bir program. Ama biz buradan baktık ki stratejik planlama faaliyetleri detaylanıyor. Öyle olunca da biz bu faaliyetleri biraz daha ayıralım dedik ve Deploy stratejiyi apayrı bir faaliyet olarak yürüttük. Bununla birlikte liderlik yetkinlik değerlendirme programımız on iki K All Above the Line Leadership Model adı altında bir programımız var, uygulamamız. Bu uygulamadan bazı modüllerini aldık Deploy stratejiye. Performans değerlendirme için bir programımız var. Oradan bazı modüllerini aldık ve Deploy strateji programını şekillendirdik. Bunu iki bin on altı yılından beridir kullanıyoruz şirketlerimizde ve şirketlerimiz bu programı kullanarak stratejik planlama faaliyetlerini yürütüyorlar. Burada kilit performans göstergelerini yönetiyorlar, süreç göstergelerini yönetiyorlar. Dolayısıyla yıllık olarak yukarıdan hedefleri indirgeyerek faaliyetlere kadar, bireysel faaliyetlere kadar indirebileceğimiz bir sürecimiz oluşuyor.
Programın genel olarak yapabildiklerine bakarsak e, fonksiyonlarına bir kere personel tanımlama faaliyetleri var. Önce tabii personel tanımlamadan hiçbir şey yapamıyoruz. Önce ilk başlangıçta, biraz sonra detaya da gireceğiz. Birkaç tane personeli tanımlayarak ilk başlıyoruz işe. Sonra görev yönetimi bölümü var. Yani görev tanımlarının oluşturulması gerekiyor. İlk başlangıçta belki görev tanımlarının detaylı olarak oluşturulması değil ama görevlerin en azından oluşması gerekiyor. Pozisyonların tariflenmesi lazım. Buna bağlı olarak organizasyon şeması oluşuyor. Arkasından yetkinlik yönetimi modülümüz var. Çalışanlarımızın performansını değerlendirmeye yönelik olarak bir yetkinlik değerlendirme altyapısı var. Çalışanlarımızın performans değerlendirmesi buna bağlı olarak ayrıca bir performans boyutu var ve bu nine box metodu dediğimiz metotla bir araya getiriliyor ve çalışanlarımızın mevcut performansının nerede olduğunu belirleyebiliyoruz. Süreçlerin tanımlanması faaliyetleri var. Süreçlerle birlikte I S O dokuz binde tanımlanmış olan taraf beklentilerini buradan yönetiyoruz. Süreçlerin taraf beklentilerini ve buna bağlı olarak süreçlerin risklerini ve fırsatlarını tanımlayıp bunlar için aksiyonların nasıl alınacağını da burada gösterebiliyoruz, tarifleyebiliyoruz. Bu taraf beklentilerine bağlı olarak süreç göster, göstergelerini tanımlayabiliyoruz. Bunları önceliklendiriyoruz ve ölçüyoruz, izliyoruz. Stratejik planlama faaliyetleri yürütüyoruz. Stratejik planlama faaliyetleri kapsamında kilit performans göstergelerini yönetebiliyoruz. Stratejik görevleri tanımlıyoruz ve bu görevleri, yani projeleri öncelik, önceliklendirebiliyoruz hedeflere göre ve bunları takip ediyoruz.
Evet. İyiyim, senden ne haber?
Bireysel hedef tanımlama ve ölçme faaliyetlerini yürütebiliyoruz. Personel performans kartlarıyla çalışanlarımızın performanslarını izleyebiliyoruz. Kurumumuzun içindeki iletişimi şirket içi Facebook sayfası gibi bir Facebook sayfasıyla ya da kendimize özel bir sayfayla yönetebiliyoruz. Ve şirketimizdeki toplantılarımızı yönetebileceğimiz bir modülümüz var. Bunlara ilave olarak geliştirmeyi düşündüğümüz faaliyetlerimiz var, üzerinde çalıştığımız. Süreç, risk ve fırsatlar için aksiyonların yönetiminde biraz eksiğimiz var. Bunu geliştiriyoruz. Görevler için iş değerleme sistematiğini yerleştirmek istiyoruz. Yani şirketlerdeki çalışanlarımızın görevlerinin iş değerleme sistematiğine göre puanlanması ve buradan da hakkaniyetli bir ücretlendirme altyapısı oluşturmaya yönelik bir çalışma burada yürütülebilir. O K R altyapısı kurmak istiyoruz. Objective Key Results sistemine entegre etmek istiyoruz. Çalışanlarımızın performans değerlendirmesiyle ilgili zaten bir O K R'a yakın, hatta ondan daha da iyi bir e, altyapı var ama e, bu O K R sistemi biraz daha basit ve daha e, yönetilebilir bir altyapıyla ayrı bir modül olarak da eklenerek ya ayrı bir modül olarak kullanılacak ya da sistemin içinde kullanılacak. Bunu entegre etmeyi düşünüyoruz.
Sistem içinde SWOT analizi yapıyoruz. Bu SWOT analizlerinde oturup SWOT analizleri için fikir geliştirirken bazen zaman kaybettiğimizi görüyoruz. Bunun için jenerik fikirler oluşturacağız. Yani jenerik fikirler arasından seçip bizim acaba hangi güçlü yönlerimiz veya zayıf yönlerimiz veya fırsatlarımız veya tehditlerimiz olabilir bir liste üzerine seçip ilerleyebiliyoruz. Jenerik görev tanımları yine aynı mantıkla şu anda hali hazırda var zaten. Görev, görev tanımları jeneriklerden çekilebilecek durumda olacak. Jenerik süreçler tanımlanabilecek. Herhangi bir şirkette bir süreci tariflemeye kalkarsak süreci, süreç etkileşim şeması, sürecin akışını bütünüyle biz jenerik olarak bir defada yerleştirebiliriz. Bunu şirketler girip detayına her süreci kendilerine göre revize ederek geliştirebilirler. Hatta süreçlerin risklerini, fırsatlarını da değerlendirip olası riskler ve fırsatların ne olabileceğini de koyabiliriz. Bunun üzerinde şu an çalışıyoruz. Bunları da yerleştirebiliriz içine. İstatistiksel raporlarla e, buradaki yapılan çalışmaları desteklemek istiyoruz. Yani kaç tane proje açtık, kaç tane aksiyon açıldı, bu aksiyonlardan yüzde kaçı kapatıldı, bir çalışanımızın kaç tane aksiyonu var, çalışan başına aksiyonlar ne gibi istatistiksel verilerle raporlar üretmeye çalışacağız ve bu raporlarla sizleri desteklemeye çalışacağız. Ve tabii mobil uygulama üzerinde çalışmak istiyoruz. Yani bu uygulamaları programa mobilden erişip, mobilden tabii biraz daha kısıtlı olacak ama ulaşmak istediğiniz bilgileri mobilden ulaşarak hızlı bir şekilde yönetmeniz için bir altyapı sunmayı planlıyoruz. Bunlar bizim geliştirmek için önümüzde hedeflediğimiz planlama faaliyetleri.